Yavuz Sultan Selim'le Şah İsmail arasında geçen satranç müsabakasını duymuş muydunuz? Gelin anlatayım. Yavuz Sultan Selim şehzadelik döneminde Trabzon'da satranç hususunda çok ustalaşır. Bunun sonucunda Şah İsmail'in de satrançta çok usta olduğunu öğrenir. Yavuz Sultan Selim bir gün kafaya takar. Tebdili kıyafetle İran'a gider ve karşısına çıkan herkesi şah ve mat eder. Yavuz'un bu yeteneğini duyan Şah İsmail kendisinin şehzade olduğunu bilmediği için saraya davet eder ve satranç önerirler. Yavuz Sultan Selim ilk turda Şah İsmail'e mağlup olur. Ancak ikinci turda Yavuz Sultan Selim Şah İsmail'i mat eder. Şah İsmail ise kendisine aynen şunu söyler. "Bre edepsiz, hiç şahlar mat edilir mi?" der ve Yavuz'a bir tokat atar. Ve sonrasında Yavuz'a bir kese altın verir, gönderir. Yavuz bu kese altını bir toprağın altına gömer ve oradan ayrılır. Yıllar geçer. Şehzade Selim artık Yavuz Sultan Selim olmuştur. Sonrasında 23 Ağustos 1514'te Çaldıran'da Şah İsmail'i mağlup eder. Sonrasında Tebriz'e gider. İran sarayına girer ve o bir kese altını alır. Oradaki bir sekban başına hediye eder. Artık Yavuz zamanında tokat yediği, satrançta bilerek mağlup olduğu halde Şah İsmail'i kibirlendiren Yavuz artık Şah İsmail'i yerle bir etmiştir. Yerle yeksan etmiştir ve kahru perişan etmiştir. Sonrasında Yavuz ona aynen şu cümleyi kurar. Tokat öyle değil, böyle atılır der. Vesselam.
Anadolu'nun ve Rum'un ve Acem'in ve Türkmen'in ve Kürd'ün ve Arap'ın ve Kıpti'nin ve dahi ismini saymaktan yorulacağım milletlerin sultanı. Mekke ve Medine'nin hizmetkarı.